Recep Tayyip Erdoğan mı Selahattin Demirtaş mı?
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Kardeşim birleştirici bir adam olduğu için, başkaları gibi bizi terör ilan etmiyor en azından. P K K'lı ilan etmiyor. Ayrıştırmadığı için yani. Şimdi Güneydoğu'yu bilmeyen insanlar, Güneydoğu'daki insanların hepsini çoğunu terörist ilan ediyor. E, terörist olduklarını söylüyorlar. Buraya gelip askerliğini yapan insanlara soruyorlar. Oradaki insanlar nasıl? Hayatında bir kere çarşı iznine çıkıp insanlar arasına girmemiş insanlar bizim hakkımızda yorumlar yapıyor. Bizim terörist olduğumuzu, vatan haini olduğumuzu söylüyorlar. Fakat buranın insanına baktığınız zaman tehlikeli diye söylenilen bir mahalleye girmeyin denildiğinde ne anlamda söylüyorlar? Orada sizi kandırırlar, sizin paranızı alırlar, sizi gasp ederler, size zarar verirler derler. Doğru mu? Güneydoğu'nun herhangi bir en kötü mahallesine git. Buradaki yabancı olduğunu bilsin, sana yardım etmek için elinden geleni yapar. Özellikle yabancı olduğunu bildiği zaman. Ha buranın insanısın diye oraya gittin, sana hiçbir zararları zaten dokunmaz ki hepimiz biliyoruz. Batı'daki insanlar bizim hakkımızda yanlış yorumlar yapıyor. Kime söylersem ufacık bir çocuğa da yabancı olduğunu söyle, yol sor. E, seni dolandırmak için sana yaklaşmaz. Sana nasıl yardımcı olurum, sana e, nasıl destek çıkarım, bu manada yanına yaklaşır. Başkaları ne yapıyor? Batı'ya gittiğimizde yanlışlıkla birine borç ver. Hayatın gitti. Yani bütün paran gitti, onu yok say. Yanlışlıkla bak hani der ki yarın vereceğim paranı, o adamı kaybedersin. O adam gitti. Buradaki insan söz, sözümüz senettir. Biz Kürtlerde söz senettir. Yani senete ihtiyacımız yoktur. Başka şeylerde öyle bir şey yok. Batı'ya gittikçe insanlıktan çıkmış durumdayız. Yani insanlığımızı kaybetmiş durumdayız. Yani buradan giden Kürt arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var. Batı'ya gittiklerinde kendi örf adetini, insiyatini, insanlığını kaybediyor. Ama buradaki insanlar öyle mi? Hayır. Hiçbir şekilde bakın ufacık bir merhametimiz kaldıysa bu Güneydoğu insanı halkı yüzünden kalmıştır. Yani Türkiye'nin bir e, onuru, şerefi fazlasıyla kaldıysa bu Güneydoğu insanı e, sayesindedir. Misafirperverliğimizi nereden alıyoruz? Güneydoğu'ya git, batıya git. Yani bu anketleri de yapın. Kim daha insan onu öğrenmiş olacaksınız. Buradaki hiçbir insan kimseye zarar vermeye çalışmıyor. Gözü hiç kimsenin cebine bakmıyor. Ee, H D P'ye oy veriyorum. Giderim oyumu verir çıkarım ama hiçbir mitingine gitmemiş bir insan olarak beni nasıl terörist ilan edebiliyor? Ben gidiyorum halk olarak seçimde gidiyorum, kendi hakkım olan seçim hakkımı kullanıyorum. Hangi tarafa? Senin e, çıkarttığın bir bunu terörist olarak görüyorsun ya da e, ayrıştırıyorsun, bu benim partimdir. Yani Kürt olarak ben onu yani benimsiyorum. Yani şöyle bir şey. Kürt halkını temsil eden tek bir parti görüyorum şu anda. H D P. Yani buna oyumu gidip veriyorum. Koşulsuz şartsız veriyorum. Yani herhangi bir şeyden değil. Mitingine katılmıyorum. Herhangi bir konserine gitmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Yani benim suçum ne? Sen onu oraya çıkarttığında hatalı değilsin. Ben gidip oyumu kullandığımda hatalı oluyorum, öyle mi? Böyle bir fikir olabilir mi ya?
Yani bu insanları ayrıştıran fikirlerden önce bir uzaklaşmamız gerekiyor. Önce bütün halkı, bakın Kürt, Türk hiç kimseyi ayırtmadan herkesi kucaklayacak biri lazım bize. Şu anda C H P mi şu mu bu mu desen boştur. Bütün halkımızı birleştirecek bir adam. Şu anda siyasette böyle bir adam var mı? Hayır, yok. Şu anda Selahattin Demirtaş'ı görüyorum ben şahsen de. Ya başkası da yapar. Ee, Komünist Partisi diye biri var. Tunceli, Tunceli galiba.
Tunceli
O da yapabilir çünkü insanlarına bak, oranın gelirini insanlarına dağıtan bir insan. Bize böyle bir insan lazım. Yani yok şöyle ben dindarım, yok şöyle Kur'an-ı Kerim elimdedir, ben Kur'an okuyabiliyorum, sen camiye gitmiyorsun. E, o konuları bir bırakın. Elhamdülillah biz de burası Müslüman ülkesidir. Şeriatla mı yönetiliyoruz? Hayır değil. O zaman özgür olarak herkes istediğini yapabilsin. Ben Müslüman olarak tabii ki herkesin namaz kılmasını isterim ama bunu yapamam, yaptıramam hiç kimseye. Hiç kimseye zorla sen illaki namaz kılacaksın, sen şöyle yapacaksın diyemem. Bizim bir kere yasalarımız e, dine karşı. Yani biz ona göre gidemeyiz. Biz dine göre hiçbir şekilde gidemeyiz. Dine göre gideceksek öncelikle bazı şeylerin kapanması gerekiyor. Yani e, kötü bildiğimiz şeylerini anlatmaya gerek yok. Az bir şey Güneydoğu'nun insanlığı kalmış, onu da bitirmeyin diyorum. Yani yorum yaparken bu insanlar hakkında ayrıştırırken sözlerimize dikkat edelim. Hepimiz biriz. Yani hiç kimsenin kimseden bir üstünlüğü de yoktur, küçüklüğü de yoktur. Hiç kimseyi kendinizden ne küçük görün ne büyük görün. Yani ben bunu diliyorum. Müslüman ülkesi diye geçiniyoruz fakat Müslümanlık altından çok şeyler bize yedirtiyorlar. Bayrağı hani çok e, çoğu e, suçlarını örtmek için kapatıyorlar. Bayrağı, şimdi bayrağı hiç kimse laf edemiyor. Niye? Bayrak en üstün e, olan kutsal bir e, simgemizdir. Buna bir laf ettiğin zaman terörist vatan haini ilan edilirsin. Ama kendi, ne yapıyorlar bunlar? Kendi suçlarını örtmek için bayrağı kullanıyorlar. Kendi suçlarını örtmek için dini kullanıyorlar. Yani bu insanlığa yaraşır bir durum değildir. Yani en üst tepemizdekiler ceplerini doldurmanın peşinde. Hiçbir şeyin peşinde değil. Senin ölümün onların hiçbir şeyi değildir. Sen bir karınca ölmüş ya da sen ölmüşsün. Hiç umurlarında değil. Neden? Onların ilahı haşa para olmuş. Yani nereye kadar cebini dolduracaksın? Kardeşim dünya ölümcüldür. Bir bitirin şunları. Yani bir insanlığımıza geri dönelim. Yani bir yolda kalmış bir insana önce bir yardım edelim. Kardeşim en ufak bir şey söylüyorum. Yol yaptı, köprü yaptı. Neyle yaptın? Babanın cebinden mi çıkartıp verdin? Hayır. Senin benim vergimle yapılmış bir yol, senin benim vergimle yapılmış bir köprü. E neden o zaman yani vergisini ödediğim bir köprüden geçerken ücret ödeyeyim? Yani benim aldığım bir köprüyü neden tekrardan geçişte, yani şöyle diyeyim. Bir ev aldın, içine girip bir de üstüne kira mı ödüyorsun?
Öyle bir durum olabilir mi? Bir saçmalık olabilir mi? Zaten ben sana parasını veriyorum. Yap işlet modeliyle yapıyorsun, tamam. Eyvallah. E adam tamam yap işlet parasını alıyor. Diyelim ki kardeşim ben hala vergi ödemeye devam ediyorum. Bu adamın köprüsünü ben veriyorum. Sana da vergi ödüyorum. E o hazinedeki paraları ne yapıyorsun kardeşim? Bana geri dönmeyen bir şey ben sana niye veriyorum? Sen benim başıma iktidar olmuşsun. Sen benim başıma e, başbakan olmuşsun. Ne yapmak için? Bana hizmet etmek için. Beni köle olarak kullanmak için değil. Ben sana para vereceğim. Ben sana vergimi ödeyeceğim ama bu vergiler bana geri dönecek. Bana dönmese de benim benim yanımda komşumun aç olduğu bir dönemde sen getirip o parayı ona vereceksin. Komşum açken komşuma yardımcı olacaksın. Sen böyle olmaz yani bu işte. Yani kalkıp ben yönetiyorum, şunu yaparım, bunu yaparım değildir. Yani sen onu yapmıyorsun, biz yapıyoruz. Biz bütün vergileri bizden çıkarıyorsun, doğru mu? Yani gitgide vergiler yükseliyor. İşte şuna zam, buna zam hiç önemli değil. Biz verelim ama siz de layıkıyla yapın. Sen işini yaptın diye kimse sana aferin demez, kimse sana madalya takmaz yani. Sen işini yapacaksın tabii ki. Bunun için maaş alıyorsun. Her şey için yani maaşını alıyorsan hiç kimseye de diyemezsin ki ben bunu yaptım, övünemezsin bize. Yani sen kendi işini yapacaksın. Yaptığın zaman işini yapıyor deriz, biter. Maaşını veriyor muyuz? Veriyoruz. Bitti, senin işin buradadır. Sen bize liderlik yap tamam demişiz ama paramızı da veriyoruz. Bedava orada oturmuyorsun. İşini elbette yapacaksın. Yapamıyorsan başkasına devredeceksin. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.